İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 10 Temmuz Pazartesi günü arkadaşlarım. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alınır, istemediğinizi evrene salarsınız. Bunların genel olduğunu da unutmayalım. Şöyle fincanınızı açtım. Ben bunu kapatırken 20 gün diye niyetlendim. 20 günde neler yaşayacaksınız? Evet, yüreğinizde bir fil oturmuş ama güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Şu an yüreğinizi sıkan bir durumun içindesiniz ve bundan kurtulacaksınız ve telefon geldikten sonra rahatlama olacak sizde. Yüreğinize su serpilecek o telefonla görüştükten sonra. 20 gün içinde telefonla görüşüp bana yorum olarak yazacaksınız inşallah. Bir görüşmeniz var. Yüzünüzde çünkü gülümseme çıkmış. İki tane yolunuz var açık ama yola giderken sevinç gözyaşınız var. Üzüntü gözyaşınız var. Yolun kenarında böyle bekliyorsunuz. Hak etmediğiniz bir şeyler yaşamışsınız ama birinin evinde geçici kalmışsınız. En çaresiz elinizin kolunuzun bağlı olduğu zamanlarda evden gönderilmişsiniz. O da çok fazla da kalmamışsınız. Ya 2 ya 3 gün. Biriniz arkadaşınızın evinde kaldınız herhalde, büyük bir ihtimal. Orada size çok fazla yardımcı olamamış. Ama yüz yüze bakmaya devam edeceksiniz. Sanki kurdalelerle bir şeyleri hazırlıyorsunuz. Yani bu tatlı mı, pasta mı, çiçek mi, kurdalelerle, tüllerle bir şeyi hazırlıyorsunuz. Kocaman bir leylek çıkmış. Leylek yuvanın üstüne oturmuş, sanki burası benim yerim diyor. Gideceksen sen git diyor. Bir yuva var. Ama leylek tek başına kalıyor. Yani buradan bir haneden ayrılacak bir kişi var.
Sevdiğinizi biliyorsunuz ama o imkansızlıkları nedense içinize sindiremiyorsunuz ya da sığdıramıyorsunuz. Sevdiğini biliyorsunuz, eminsiniz ama ilerleme işi sizi çok üzüyor. Bir böyle bir bahçeye gideceksiniz. Mandalin, portakal veya limon bahçesi gibi bir yer bu. Bir şeyler topluyorsunuz orada. Ağaçların altında da bir şey yapıyorsunuz. Çapa mı yapıyorsunuz? Ot temizliği mi yapıyorsunuz? Bir tarlada, bahçede bir işleriniz var sizin. Ya da günlük bir işe de gidiyor olabilirsiniz. Böyle dönemeçli, virajlı virajlı bir yollara gideceksiniz. Bir akraba, eş, dost, onlarla bir görüşmek size iyi gelecek. Kazandığınız işinizle ilgili bir ödülü duvara asıyorsunuz sanki. O sizin böyle bir ödülünüz, işle alakalı ödülünüz olacak. Oraya asacaksınız. Sizden mutlu olduğunuza dair bir telefon bekleyen bir kişi var. Ailenizde olabilir. Sizin mutlu olmanız onlar için de önemli aslında. Bir yüreğinizde yorgunluklar var, bir bitkinlikler var ama bir şeylerden de uzaklaşmak istiyorsunuz. Sizi anlamayan 3 kişi var karşınızda bakın. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir ama bunlar ya üçü de bayan ya da üçü de erkek. Sizi anlamayan, yüzünüze doğru bakan bir kişiler var. Çok fazla beklentileri var. Herkesin sizden çok fazla beklentileri var. Bir anahtar olmuş elinizde. Geçici olarak bir evinizi misafire açıyor olabilirsiniz ya da farklı bir şey de olabilir. Siz doğru bildiğinizden şaşmayacaksınız. Birini de böyle kuyruğundan yakalamaya çalışıyorsunuz sanki. Bir açığını mı yakalıyorsunuz? O mu sizin açığınızı yakalıyor? Kuyruğundan böyle kendinizi doğru çekiyorsunuz. Böyle bir N harfi ya da M harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz olacak. Bir kulağını mı çekeceksiniz birinin? Böyle bir şeyler mi anlatacaksınız? Yani karşı tarafa nasihat gibi bir şey olacak. Ya da kulağına küpe olacak çok şeyler var. Gücünüzü göstermeye çalışacaksınız birilerine.
Sizi mutsuz eden bir kişi var hayatınızda. Ondan bir kurtulabilirseniz hayatınız muhteşem olacak. Çok karışıp hem de size maddi manevi zarar veren bir kişi bu. Böyle bir nasıl diyeyim? İki tane kısa yol var. İki kısa yola giderken iki araba gideceksiniz. İki araba. E harfi çıkmış. Kocaman E harfi, M harfi, L harfi. Üç harf yan yana çıkmış. E, M, L. Bu kişi sizi çok düşünmeye başlamış. Kalbinden, gönlünden sizi geçiriyor. <clears throat> Alacağınız bir şeyler var. Eksikleri tamamlayacaksınız. Ondan sonra yüreğiniz rahatlayacak. Alacağınız sizin bir eksikleriniz var hanenize. Sizi şu an çok 3 tane hane bekliyor başarılı olmanızı. 3 tane ayrı hane. Çünkü fayda görecekler sizden. İşlerinizi büyütürseniz onlara bir vaatte mi bulundunuz ya da bir ev mi alırım dediniz ya da ev kapısı mı açarım dediniz. 3 tane hane sizin gözünüzün içine bakıyor şu an. Başarılarınızı görmek istiyor. Uzun saatlere kadar oturmak size hiç iyi gelmiyor. Sabahlara kadar biraz uzun oturduğunuz zaman kendinizi biraz daha huzursuz hissediyorsunuz. Sizin karşınıza geçmiş bir kişi hem oturuyor <clears throat> hem de böyle bir şeyler okuyup okuyup üflüyor size. Yani nazar duası mı okuyor yoksa işiniz gücünüz rast gitsin diye mi okuyor? Oturmuş karşınızda okuyup üfleyen bir kişi var. Ben aldığım bedduayı biliyorum diyor sanki bir erkek oturmuş. Yani ben aldığım bedduayı biliyorum diyor. O, hani belki imkansızlıklardan dolayı evlenemediniz, bir şeyleri yaşadınız ama sonuç ayrılıkla, hüsranla bitmiş. Aslında böyle olmaması gerekirmiş ama bir imkansızlıklardan dolayı. Aslında başlarken ciddi diye başlamış ama hep içinizde yara olarak o kalmış her iki tarafta da. Sizi görmeye gelecek bir bayan var erkek izleyicilerim. Uçağa doğru bakıyor, bu şehir içi. Yani şehirden şehire geçme uçakla. Ama yol mesafesi uzun. Uçakla sürpriz yapacak size. Sizin belki görevden dolayı çalışıyorsunuz. Belki onun çalışma sistemi çok farklı. Uçağa doğru bakıyor ve geliyorum da demeyecek. Oraya geldikten sonra söyleyecek. Artık hani özlemler çok fazla alevlenmiş. Çok özlemiş bu kişi sizi.
Böyle kaşlarınız aşağıya doğru inmiş. Çare ve çıkış arıyorsunuz. Şu an bir çare, bir çıkış arıyorsunuz bir şey için, problemi çözmek için. Umutsuzluğa kapıldığınız anda bir anda böyle yüreğinizde bir heyecan olacak ama bu 20 gün içinde de siz bir iş başlangıcı yapıyorsunuz. Hem anahtar, hem önemli bir imzanız, hem görüşler, hem konuşmalar hayatınızda böyle birkaç kişinin hızlılık olacak. Bakın, paranızın bir parça bölümünü alacaksınız. Hepsi gelmeyecek tahmin ettiğiniz paranın. Çünkü orada bir zorluk çeken ve ödeme gücü olmayan bir kişi var. Büyükçe alacağınız bir para var. Bir parçasını verecek, bir parçasını da belki 4-5 ay sonra verecek. Bu bile birazcık sizi rahatlatacak ama birazcık orada bir zarara uğramışsınız. Yarım bir ay olmuş sanki. Yıldızlarımı sayıyorsunuz. Aya doğru bakıyorsunuz, sanki geceyi izliyor gibisiniz. Bir kumsalda siz gece buluşacaksınız. Kumun üstünde, denizin kenarında bir orada uzun saatlerce zaman geçireceksiniz bu kumsalın üstünde. Yani uzun uzun muhabbetler birazcık gece uzun sürecek sizin için. Sakin. Sakin bir zaman geçirmek istediğiniz için burada yürüyüş, denize girme de olabilir. Çünkü gece gözüküyor. Kumsalın üstündesiniz. Bir türlü hayatınıza rahat huzur vermemiş bir kişi var. Zaten hanenizde rahatsızlıklar da var. Uzaklaşıp kaçtığınız halde yakanızı bırakmamış kendi kan bağınızda bir kişiler var. Her şey bitmiş, belki boşandı gitti ama hala o dudak durmuyor. Ondan gelen kelimeler, söylentiler, sizi üzen çile. Şehir değiştirmeniz gerekiyor burada. Ama kendiniz de hastalıklarla mücadele ediyorsunuz şu an. Bu şehri değiştirmedikten sonra da kişi hala size rahat vermemeye de devam edecek. Çünkü siz zaten bir şehire sık sık gidip gidip geliyorsunuz. Bir yerlere, hastaneye mi gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Gidip gidip gelmeleriniz var. Sizi çok güzel yaşatmak isteyen bir erkek var. Gözünde, gönlünde ne varsa kalbinde de o var. Bembeyaz bir kalp çıkmış. Ama ileride bununla evlilik gözüküyor. Yani ama 1-2 sene sürebilir. Bir 3 senede verilmiş de bir 2-3 sene var sanki. Ama bunun 1-2 sene rahat bekleyeceksiniz ya da 1-2 ay desem ama çok kısa olur. 1-2 sene bekleyeceksiniz ama adı konulmuş bir şey olacak.
Telaşelenmiş bir erkek var. Bu eşiniz de olabilir, siz de olabilirsiniz bu. Bir erkek çıktı. Erkek yüzü çıktı. Yani ellerini havaya kaldırmış, ben girdabın içine doğru giriyorum diyor. Yani yaptığımız iş kazandırmıyor gibilerinden böyle bir şey yapıyor. Düşüncesi var. İşler güçler rast gitmediği için dibe doğru bir vurma olayı olmuş sanki. Gözünüzle görmediğiniz bir şeye kesinlikle inanmayacaksınız. Yuvanızı ayakta tutacaksınız ama biraz da çile var. Çile de çekeceksiniz. Tüyleriniz böyle diken diken olacak. Güzel bir haber alacaksınız. Tüyleriniz işle alakalı bu haber bana gelecek mi diye yerinizde duramayacaksınız. Gözünün yaşına kıyamadığı bir kişi var. Bu sizin gözünüzün yaşına hiç kıyamıyor. Ortak kararlar alacaksınız. Ortak kararlarla aynı yolda yürüyorsunuz. Yüz yüze gelmek istemediğiniz bir akraba bağınız var ama sizle bir belki kan bağı olmayabilir. Yani ama bu kişiyle yüz yüze gelmek istemiyorsunuz ama mecburiyetlerden dolayı geliyorsunuz. Bu şey mi, elti mi, görümce mi, artık her kimse ya da ne bileyim bir erkekse bir kayınço mu, artık her kimse bu. Bu kişiyle yüz erkek de olabilir, bayan da olabilir. Yüz yüze gelmek istemiyorsunuz. Sizi böyle baş köşeye oturtturacaklar. Hizmet üstüne hizmet, hürmet üstüne hürmet. Çok fazla değer göreceksiniz. Gönlünüz bol, cebiniz de bol. Bir veriyorsunuz sanki bin misli size birinize geliyor. Biriniz çok denemişsiniz bunu. Hani siz gönlünüzce birilerine bir şeyleri yaptığınız anda size misli misli geri dönüyor. Bunun farkında mısınız bilmiyorum. Yani siz birilerine böyle kendiniz isteyerek bir şey yaptığınız zaman size fazlasıyla geri dönüyor. Elini bile tutmak istemiyorsunuz birinin. Çünkü bu birazlar dışarılarda dolaşan bir kişi. O yüzden dolayı aynı hanede uzaksınız. Kendiniz istemiyorsunuz. Yani benden uzak olsun, ne hali varsa görsün, bizde boşanma yok gibi düşünceleriniz.
Çünkü az çok yaşadıklarını tahmin ediyorsunuz. Daha önceden de bir şeyler yapmış bu size. Sizden vazgeçmiş. Siz bunu yine düzelir diye affetmişsiniz ama yine bu düzelmemiş. Uzun yıllarda sanki de evlisiniz gibi. Sanki böyle bir fok balığı çıkmış. Sizin denizden gelecek bir ekmeğiniz var. Ya denizin kenarından gelecek bir ekmeğiniz var. Denizle bağlantınız olacak. Ya tekneden bir paranız gelecek, ekmek paranız. Ya da denizin içinden gelecek. Denizle alakalı bir hanenize bir para girecek sizin. Tek gözü hala sizin üstünüzde olan bir kişi var. Hani kurtulmuşsunuz ama hala tek gözü kulağı sizde. Birileri böyle bir bana mesaj yazma mı dedi. Sizi direkt engelledi mi? Ne yaptı? Böyle bir çok üzülmüşsünüz. Bu stresi üstünüzden atamamışsınız desem yeri. Han gibi, böyle han gibi bir yere gideceksiniz siz. Burası nerededir bilmiyorum. Benim bildiğim bir şey yok bu konuda. Han gibi böyle bir içeri giriyorsunuz ama üst katta da sanki böyle bir dükkanlar mı var, mekan mı var? Benim gittiğim bir yer çıkartamadım. Gittiğim bir yer değil. Ama çok eski bir yapı bir yere gideceksiniz. Emanet olarak bir araba vereceksiniz siz. Bu düğün arabası ya da farklı nişan arabası da olabilir. Anahtarlarıyla beraber vereceksiniz. Araba düğün arabası olacak ya da nişan arabası olacak. Durup durup böyle başınıza kakan AS harfi var. Yaptığı iyilikleri bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Durup durup sanki başınıza kakıyor gibi. Bir şeyleri durup durup hani maddi mi yaptı artık, manevi mi yaptı, bir şeyleri kakıyor gibi başınıza. Çok özel özel bir şey giyeceksiniz siz üstünüze. Bu gelinlik değil. Bir tüylü tüylü kabarık bir şey. Ya da bir farklı bir işinizle alakalı da olabilir bu. Belki işinizde de giyebilirsiniz. Çok kabarık tüylü bir şey. Bir yatak alacaksınız siz. Yatağa ihtiyacınız var. Yatak giriyor. Uzun bir yatak çıkmış. Böyle büyük genişçe bir yatak. Sırf sizi görmek için bir aile uzaktan bir arabaya binip böyle bir değişik gri mi, bal rengi mi böyle bir araba gelecek. 1, 2, 3, 5 kişilik bir aile geliyor size doğru.
Yüreğinizde böyle bir çiçekler açacak. Yüreğinizde yani hem böyle yerinizde duramayacaksınız hem de ferahlayacaksınız. Yüreğinizde çiçekler açacak. Siz böyle bir şeyler çok kafanıza takıyorsunuz ama her ne kadarsa olursa olsun taksanız da hiçbir şey değişmeyecek. Her şey olacağı yere varacak. Sanki dut ağacının altında yatıyor gibisiniz. Bir dut ağacının altında çıkmışsınız. Çiftlik gibi bir şey kuracaksınız yakın bir zamanda bu. 20 gün içinde alınacak karar ama Ağustos ayında buraya girmiş olacaksınız. Kendi çiftliğinizi kendiniz yapacaksınız. Ya bu tavuklarla, horozlarla veya işte küçük baş hayvanlarla ilgili bir şey. Çünkü oraya doğru, doğru ilerliyorsunuz. Bir hafta içinde oraya geçeceksiniz. Şu 20 gün içinde karar verdiğiniz şeyleri. Ama bir yandan da çok üzülüyorsunuz. Biriniz askere gidecek bir kişi var burada. Bu zaman zarfında bu ayrılıkta soğukluk olur mu diye düşünüyorsunuz. Yani yüreğim soğur mu, o soğur mu, birini bulur mu? Yani çok şeyler gözden geçiriyorsunuz. Kısaya da alabilirsiniz bunu. Her şeye yani bu parasal konuda bir düşüneceksiniz. İmkanlarınız da var gibi araya ayrılık girmesin diye e, belki parayla da yapabilirsiniz. Çünkü ayrı kalmak istemiyorsunuz her iki tarafta. Yanında iki tane çocukla gelen kişi sizi şaşırtacak. Yıllardır görüşmediğiniz kişiler. Oğlunuz mu, kızınız mı, gelenler torun mu, kardeş mi? Kendi kan bağınızda gelen kişiler var. Bir erkek çıkmış, yanında iki tane çocuk geliyor hanenize doğru. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.